Elleri görelim mi elleri? Eller nerede? Hep beraber diyoruz. Hay, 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 hay.
Evet sevgili izleyenler, Gaziantep Olay TV Fransalı Gurbetçiler Programı olarak bugün sizler için Almanya'dayız. Tabii ki Almanya'da bulunan Can Düğün Salonu'ndayız. Tabii ki bu haftaki mutlu anlarımız köşesinde sizler için şu anda sizler için Çorum ve Samsun düğünündeyiz sevgili izleyenler. Tabii ki yanımda damat beyin babasıyla annesi var. Bunlar da bir tanıyalım. Merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Biz Gaziantep Olay TV Fransalı Gurbetçiler Programı'ndan geliyoruz. Sizi bir tanıyalım ilk önce.
Evet, ismim İbrahim Berber. 32 senedir Fransa'da çalışmaktayım. İlk önce Gaziantep Olay TV'ye çok çok teşekkür ederim ve muhabir arkadaşımız Halil Efendi'ye de çok teşekkür ediyorum.
Evet, bugün oğlunuzun en mutlu günü, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Bugün oğlumun en mutlu gününde emin olun ki o kadar mutluyum yani ne diyecek olduğumu da ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım.
İlk düğün mü? İlk düğün.
O ilk düğünüm oğlum olarak kızımı vermiştim bundan geçen sene. Evet.
Ama baktığımızda güzel bir kalabalık, güzel bir atmosfer var. Sizi seven gurbetçilerimiz çok.
Şu anda burada 3 tane düğün olduğu için yine burası kalabalık. Daha devam edecek olan var. Onları da bekliyor. Çok arkadaşlarımız gelecek. Ben 1500 kişilik sandalye yapmıştım. Şu anda hepsi doldu. Daha çok var. Onları bekliyoruz.
Evet, peki gelen veya gelemeyen konuklarımıza neler söylemek istersiniz?
Gelen konuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin başımın üstünde yeri var. Hepimiz biliyorsun Türkiye'den geldik. Yani
Evet, peki Türkiye'de kimler var şu anda?
Türkiye'de annem var, abim var iki tane. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok selamlarımı veriyorum. Annemin ellerinden öper.
Kameraya bakarak.
Evet, annemin tekrar ellerinden öperim. Yani anneler biliyorsun insanın başının tacıdır. Hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Bunu kesin olarak hepimiz biliyoruz.
Evet, biz de bugün sizi buluşturuyoruz annenizle inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Aynı zamanda ben olduğum şehirde Mulhouse'da Türk Kültür Merkezi Cemiyet Yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Diğer arkadaşlarımın çoğu da burada, başkanımız da burada.
Oldu, çok teşekkür ederiz. Evet yenge, seni bir tanıyalım.
Ben de damat beyin annesiyim. Adım Ümmühan Berber.
Evet, sizin duygularınız, düşünceleriniz nelerdir?
Duygularımı size ifade edemem. Dünyanın şu anda en mutlu annesiyim. Allah herkese böyle günler nasip etsin. Çocuklarımın sonunu ve bütün herkesin çocuklarının sonunu hayırlı yapsın. Türkiye'de sevdiklerim, ablalarım, genellikle özellikle Ayşe ablam, Hava ablam, Emine ablam, Almanya'daki abilerim, yeğenlerim, hepsini öpüyorum buradan. Ve beni sevenlere, bütün herkese, Türkiye'ye selam söylüyorum.
Evet, peki kaç yıllık evliyiz bu arada?
25 yıllık evliyiz. 24 yıldır Fransa'dayım. Ve buradan bütün Türkiye'ye selam söylüyorum. Herkesi seviyorum.
Oldu, çok teşekkür ederiz.
Allah herkese nasip etsin böyle güzel günler. Sevinçten sesim kısıldı. Ne diyeyim?
Oldu, çok teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyenler, bizler de damat beyin annesi ve babasına bizlerle röportaj yaptığı için teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Size geliyoruz.
Tek ayak üstüne hop demir ağa, can demir ağa da can demir ağa, tek ayak üstüne hop demir ağa. Yayla başı dediler, anam yeri bana geldiler. Yayla başı dediler, anam yari bana verdiler. Sevdim de alamadım, canımıza girdiler. Sevdim de alamadım, canımıza girdiler. Oy görele görele, pazarların şenliği. Oy görele görele, pazarların şenliği.
Evet sevgili izleyenler, röportaj turumuz devam ediyor. Tabii ki yanımda yine değerli bir gurbetçimiz var. Onun da duygularını ve düşüncelerini hep birlikte izleyelim. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Biz Gaziantep Olay TV Fransalı Gurbetçiler Programı'ndan geliyoruz. Sizi bir ilk önce tanıyalım.
Çok teşekkür ederiz. Bu mutlu günümüze mutluluk kattığınızdan dolayı Olay TV'ye başta teşekkür eder. Bizi bu gurbet ellerde yalnız bırakmadıkları için bir daha teşekkür ediyorum.
Evet, bugün burada güzel bir düğün var. Samsun ve Çorum düğünü. Yeni çiftlere mesajın var mı?
Samsunlu arkadaşım benim, İbrahim kendi benim hısımım. Çorumlu arkadaşlar da hakeza birbirimize dost akraba olarak bir yakınlaşma, aile bağı kurduk. Bu gurbet elde bu aile bağı birbirimize sıkı sıkı sarılmanın çok faydaları var. Biz birbirimizi burada destekleyerek, birbirimize saygı duyarak, birbirimizle bütün aile yakınlarımızla toplanarak bu neşeli günümüzü son saatlerinin son dakikalarını yaşıyoruz. İnşallah güzel geçecek.
Evet, Türkiye'de kimler var? Selamlarını alalım Fransalı Gurbetçiler Programı olarak.
Türkiye'de bütün Kırşehir'deki bütün ailelerime telefon eder, Yani selam eder. Ankara'daki ailelerime, Kara ailesine selam eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Saygılarımı sunarım. Size de tekrar teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, röportaj turumuz devam ediyor. Tabii ki yanımda gelin hanımın annesi ve babasıyla birlikteyiz. Bunların da duygularını, düşüncelerini birlikte izleyelim. Merhabalar efendim.
Merhaba, ben gelinin babasıyım. Bütün gelen misafirlere hoş geldiniz.
Bugün kızınızın en mutlu günü, neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum tabii. Gelen konuklara teşekkür ederiz. Çok mutluyuz.
Evet, peki Türkiye'de kimler var?
Türkiye'ye bütün selamlar tanıdıklara.
Oldu, çok teşekkür ederiz. Evet, gelin hanımın annesiyle efendim merhabalar.
Çocuğuma, çocuğuma mutluluklar dilerim. Gelen misafirlere teşekkürler.
Evet, şu an Türkiye'de kimler var? Çorum'da.
Annem var, ablalarım var, abim var, kardeşim, yeğenlerim. Hep bütün çok selam söylüyorum.
Evet sevgili izleyenler, Gaziantep Olay TV Fransalı Gurbetçi Programı olarak bugün sizler için Samsun ve Çorum'dan düğündeyiz sevgili izleyenler. Tabii ki bu haftaki mutlu anılarımız köşesinde sizler için güzel bir düğündeyiz. Tabii ki yanımda damat bey ve gelin hanımla birlikteyiz. Onlar da bu mutlu günde düşüncelerini, duygularını hep birlikte izleyelim. Merhabalar damat bey.
Merhaba.
Kameraya bakarak sizi bir tanıyalım ilk önce.
Ben Gökhan Berber, Mulhouse doğumluyum, Giresunluyum. Mutluyum.
Evet, neler söyleyeceksin bugün en mutlu günün?
Valla ne diyeceğimi bilemiyorum. Allah herkese nasip eder inşallah. Her bekarları nasip eder inşallah. Güzel bizde, güzel bir şey.
Evet, peki gelen ve gelemeyen konuklarımıza neler söylemek istersiniz?
Hepsinden tek tek teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Gelenlere, gelmeyenlere de can sağlığı diyorum. Teşekkür ederim yine de. Bu kadar yani.
Oldu, teşekkürler. Evet gelin hanım, sizi bir tanıyalım, heyecanlısınız.
Ben Ayşegül Ünver, Sélestat doğumluyum. Bütün herkese teşekkür ederim geldikleri için ve sevdiklerime selam söylüyorum.
Evet damat bey, gelin hanım biraz heyecanlı.
Evet.
Yerine siz selamlarınızı alalım Türkiye'ye.
Ben Türkiye, beni tanıyan, tanımayan herkese selamlarımı gönderiyorum buradan.
Evet sevgili izleyenler, röportaj turumuz devam ediyor. Tabii ki yanımda damat beyin ablası ve kardeşiyle birlikteyiz. Onlar da bu mutlu günde duygularını ve düşüncelerini alalım. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Kameraya bakarak bana değil, sizi bir tanıyalım.
İsmim Pınar, Gökhan'ın ablasıyım. 22 yaşındayım.
Evet, genç çiftlere ne gibi mesajlar vermek istiyorsunuz?
Allah onları ömür boyu bir yastıkta kocatsın inşallah. Gelecekleri mutlu olur, huzurlu ve mutlu bir yuvaları olur inşallah.
Evet, Türkiye'de kimler var şu anda, selamlarını alalım.
Teyzelerimiz var, akrabalarımız var, babaannemiz var. Türkiye'deki herkese selam söylüyoruz, onları çok seviyoruz. Buraya gelen misafirlerimize de çok teşekkür ediyoruz, bizleri tek bırakmadıkları için.
Oldu, biz teşekkür ederiz. Evet, sizi bir tanıyalım. Siz neler söylemek istiyorsunuz Türkiye'ye kameraya bakarak?
Ben Hakan, Gökhan'ın kardeşi. Kendimi tanıtıyorum, evet. Fransa'da işte çalışıyoruz.
Evet, yeni çiftlere mesajını alalım.
Yeni çiftlere ben kendisine çok mutluluklar diliyorum benim kardeşim. Canımdan çok sevdiğim çok kardeşim.
Evet, sırada sen misin şu anda?
Sırada ben varım ama bana galiba 2 sene daha var.
2 sene.
<laughs> Evet, 2 sene daha var bana. Yoksa hani herkese çok teşekkür ederim. Hepsiler geldiler. Çok mutluyuz. Böyle bir düğünde tabii ki kardeşim, ablam, bacılarım, ailem, Türkiye'deki amcalarıma, babaanneme, teyzeme, hele hele teyzeme çok selamlar söylüyorum, öpüyorum.